Tam yol ileri. Dile kolay, yarım asırdır her işe başlarken işte bu söz dilimizde ve aklımızda. Tam yol ileri. Çalışanlarımızla elli yıldır el ele, takım çalışmasıyla tam yol ileri. Söz konusu üretmekse durmak yok bize. Tam yol ileri. Değişerek dönüşmeli, gelişerek büyümeli. Bazen yanı başında, bazen dünyanın bir ucunda her ihtiyaca yetişmeli. Başarmak güzel şey tabii. Ama daha iyisi için şimdi tam yol ileri. Sadece lider olmak yetmez. Sürdürülebilirlikte ve teknolojik dönüşümde de tam yol ileri. İş ortaklarımızın neye ihtiyacı varsa yorulmak bilmeden üretmeli. Bugün bizi biz yapan değerlerimizle, çalışanlarımız ve iş ortaklarımızla beraber Cumhuriyetimiz yüz, Korozo elli yaşında. Pusulamız daima tam yol ileri.